Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün P K X'te oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunda kesimimde Tom'u. Umut'un tersi. Şimdi arkadaşlar bugün şeyde parkur oynayacağız da şunu biraz şuraya alan. Bir telefon var orada. Robota basacağım şimdi. Şimdi şey neredeydi? Ay şeyi kaybettik. Lan kedi, daha demin mamayı yedirdim ya sana. Ne mama istiyorsun ya? Sinir oldum. Arkadaşlar bu arada P K X'de de işte güzel oyun. yüzde elli güzel. Tek parkur beni ben beğendim yani. <laughs> Parkur oynaması. Şuradan gidiyorduk herhalde aynen. Lan. Şimdi gireceğiz. Ben hareket etmedim. Arkadaşlar bu arada elli altı abone olduk. altmış aboneye doğru gidiyoruz. altmış abone olalım. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayınız bu video. Eğer bu videoya üç like gelirse devamı gelir ya. üç veya dört. En az üç. Ay senin de. Lan dayamadım. Dur arkadaşlar, ben şu an tek yarışıyorum. Nasıl olacak şimdi bu? Ana tek yarışıyorum ben. Ben ne yapıyorum biliyorum. E ben tek yarışıyorum, ne alaka? Kendi kendime yarışıyorum. Birisi daha niye gelmedi? Belki bir dahaki tur gelir bekleyek. Arkadaşlar bu arada üç tur oynayacağım. Lan ay senin. Buradan mı gidiyorduk yoksa buradan mı? Buradan gidiyormuşuz. Yok buradan da gidiyormuşuz. Gidiyormuşuz. Yani arkadaşlar ben bir yataktayım.
Onu nasıl doğru çıktı o? Daha yeni doğru çıktı. Hiç doğru çıkmadı. Yani ilk denemede yanlış bu. Aradan, aradan gideceğim ben. Kabul etmedi. Arkadaşlar zaten önemli değil yani, başka birisi yok. Aa, süreliymiş burası. Lan bir sanat. Kim arıyor? Vodafone reddet. Ya ne yapacağım? Lan nereden gideceğim? on dokuz saniyem kalmış. Ne ara kaldı lan? Oğlum on, on saniye. on saniyede ben gidemem ki. altı beş. Ay ben böyle işin. Ha, süre doldu. Al işte. Al ya. Arkadaşlar ben kimse yok diye yavaş yavaş gittim. Meğer ki süreliymiş. Süreli olduğunu unuttum. Bekleyin şimdi hızlı hızlı gideceğim. Bir de diğeri gelecek mi? Orada birisi vardı. Bak bak. Kimse gelmedi. Aynen, kimse gelmedi ve başladı. Evet, ortadakine gidiyorum. Ve yes be. Yes. Bu sefer buradakine hadi. Yes. Ya ne oluyor bugün? Arkadaşlar oradan da emoji verebiliyorsunuz. Ya ne oluyor? Hayattaki şansım. Arkadaşlar daha yeni böyle oldu ya. Hadi birinde yaptım diyelim. İki veya üçüncüsünde olmuyordu. Lan nereye geldik? Aman aman nerelere geldik? Daha demin oradaydım. Ee, ben buradan şimdi ee, nasıl yapacağım? Ana. Lan kedi, senin orada ne işin var? Gel lan buraya. Ee, ben burada kaldım. Neyse geri geleyim. Ana buradan çıkılıyormuş. Ha ben de oradan geri gidiliyor sandım. Hadi. Ha.
Onu kırk saniye ne ara kaldı? Lan bekle bekle, nereden gidecektik? Onu da unutturdular. Lan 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 lan. Buradan mı gidiyoruz? Lan yirmi saniye. Neyse yirmi saniyede giderim de. Giderim de. Lan oğlum. Ay senin. Senin var ya. Arkadaşlar. Uf, korktum. Şimdi. Öf. Arkadaşlar şimdi son tur yapacağım. Arkadaşlar son turda şunu yapacağım, bekleyin. Nereden çıkalım, devam edelim. Böyle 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 böyle. Ay. Arkadaşlar kombin videosu çekeyim mi? Siz söyleyin. Yani şu an TikTok videoları çekiyorum ya. Kombin videosu çekeyim mi? Yorumlara yazın. Eğer açık olursa tabii. Açık olursa yorumlara yazın. Kombin videosu çekeyim mi? Arkadaşlar aslında Yağmur çekecekti. Çekmedi. O da değil. Ben de dedim ki ben çekeyim Yağmur çekmiyorsa. Ama siz söyleyin. Çekeyim mi çekmeyeyim mi? Ya bu da yemek istiyor ya. Senin yemeğine başlarım şimdi. Daha demin yemek verdim. Hala. Da nereden başlayacağız yani? Şurada yazıyormuş. Ha bak birisi varmış. Lütfen bir sonraki turu beklemeyin. Tamam beklemeyek. Nereden gideceğiz? Ha, gitme şansımız yok. Lan senin kedi var ya ben. Şimdi bundan kaç tane görüyorsun? Burada da üç tur atalım. Burada da. Hangisiydi arkadaşlar? Ha burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz tane var. Bir de on altı çıkmış var ya. on altı veya on yedi. on sekiz var. Aynen. Tamam bildik.
Hmm, tamam. iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar siz de bizimle sayın. Arkadaşlar ben e, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Arkadaşlar ben yirmi saydım, doğru mu? Daha demin size söylerken biraz size şeyler söylerken yanlış olabilir. Yanlış olabilir. <gasps> Doğruymuş, tamam tamam. Arkadaşlar son bir tur. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annem daha demin şey yaptı ya. Ben sana siz de benimle sayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben söylemeyeyim. Çünkü size kopya vermeyeyim. Arkadaşlar on iki bulanlar bir yorumlara yazsın. Bir de like atsın. on iki bulmayanlar da like atsın. Yok, on iki bulmayanlar yoruma yazsın. on iki bulanlar like atsın. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar eğer dediğim gibi bir daha eğer böyle bunu P K X'de çekmemi istiyorsanız üç, en az üç like. Hadi görüşürüz.